Herkese merhaba, Almanca öğrenme serüveninize hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok temel ama çok önemli bir yerden başlayacağız. Almanca'da nasıl selam verilir, nasıl vedalaşılır, işte bütün bunlara bakacağız. Bu bölümün sonuna geldiğinizde emin olun Almanca'da birini gördüğünüzde rahatça selam verip ayrılırken de vedalaşabileceksiniz. Hiç gözünüz korkmasın, gerçekten çok basit ve keyifli bir başlangıç olacak. E o zaman ne duruyoruz? Hadi ilk kelimelerimizle başlayalım. Evet, ilk olarak gün içinde kullanabileceğimiz en yaygın selamlama şekillerine bir bakalım. Bu ifadeler var ya, Almanca konuşulan bir yere gittiğinizde hayat kurtarır. O kadar söyleyeyim. Günlük hayatın olmazsa olmazları. Evet, işte geldik ilk kelimemize. Şimdi dikkatlice dinleyin ve benden sonra siz de tekrar etmeye çalışın. Olur mu? Hazır mısınız? Hallo. Hadi bir daha. Hallo. Süper. Bu kelime Almancadaki en iyi dostunuz olacak, şimdiden söyleyeyim. Peki hallo ne demek? Aslında tahmin etmesi çok zor değil, bizim Türkçedeki merhabanın aynısı. Kulağa da benziyor zaten, değil mi? Bu kelimenin en sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Her yerde, her zaman, herkese karşı kullanabiliyorsunuz. Joker bir kelime gibi düşünün. Bakın, hallo ne kadar kullanışlı bir kelimeymiş. Yani en yaygın selamlama bu. Hem samimi hem arkadaşça, istediğiniz zaman, istediğiniz yerde kullanın. Hatta telefonu açtığınızda bile hallo diyebilirsiniz. Yani başınız sıkıştığında, ne diyeceğinizi bilemediğinizde yapıştırın bir hallo. En güvenli liman bu. Şimdi sırada güne başlarken kullanacağımız bir ifade var. Telaffuzuna özellikle dikkat edelim. Guten Morgen. Oradaki R sesini duydunuz mu? Biraz gırtlaktan geliyor. Guten Morgen. Hadi bakalım, sıra sizde. Guten Morgen. Eminim çoğunuz tahmin ettiniz, günaydın demek. Sabahları genellikle öğle vaktine kadar bu şekilde selamlaşıyoruz. Peki, hiç merak ettiniz mi? Neden Good Morgen demiyoruz da Guten Morgen diyoruz? İşte bunun küçük bir sırrı var. Gelin ona bakalım. Bakın, bu tabloda iki tane çok önemli Almanca kuralını görüyoruz aslında. Birincisi, Morgen yani sabah kelimesi Almanca'da eril bir kelime. O yüzden iyi anlamına gelen gut sıfatı sonuna bir en takısı alıyor. İkincisi, fark ettiniz mi bilmiyorum, Morgen kelimesi büyük harfle yazılmış. Bu bir tesadüf değil. Çünkü Almanca'da kural şudur, bütün isimler cümlenin neresinde olursa olsun her zaman büyük harfle başlar. Sabahı geride bıraktık, şimdi günün büyük bir kısmında kullanacağımız ifadeye geldik. Hadi beraber söyleyelim. Guten Tag. Buradaki Tag derken A'yı biraz uzatıyoruz. Tag gibi düşünün. Guten Tag hem iyi günler demek hem de genel bir merhaba yerine geçiyor. Genellikle sabah on birden akşama doğru, diyelim ki saat altıya kadar en çok duyacağınız selamlama bu. İster resmi bir yere girin, ister bir arkadaşınızı görün, Guten Tag her zaman işe yarar.
Geldik akşam saatlerine. Haydi benimle birlikte söyleyin. Guten Abend. Burada küçük bir telaffuz tüyosu. Kelimenin sonundaki D harfini sanki T'ymiş gibi okumaya çalışın. Yani Abend gibi. Guten Abend. Guten Abend ne demek? Tabii ki iyi akşamlar. Akşam saat altıdan sonra birini gördüğünüzde, bir mekana girdiğinizde kullanacağınız ifade bu. Aynen bizdeki gibi. Şimdi bu öğrendiğimiz selamlama ifadeleri üzerinden size Almanca'nın küçücük ama çok önemli bir sırrını vereceğim. Sakın korkmayın, gramer falan deyince gözünüz büyümesin. Mantığı çok basit ve bunu anladığınızda kelimeleri çok daha doğru kullanacaksınız. Peki geldik o meşhur soruya. Eminim sizin de aklınıza gelmiştir. Hocam iyi de hep guten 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 dedik. Peki bu gute ne zaman devreye giriyor? Aradaki fark ne? İşte bu sorunun cevabı günün son vedasında saklı. İşte o sihirli kelime geldi. Telaffuzuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Gute Nacht. Bakın guten demedim, gute dedim. Nacht derken de o Ç sesini gırtlaktan hafif bir hırıltıyla çıkarmaya çalışın. Nacht gibi. Gute Nacht tabii ki iyi geceler demek. Ama burada çok önemli bir detay var. Bu bir selamlama değil, bir vedalaşma ifadesi. Yani bir yere girdiğinizde Gute Nacht demezsiniz. Tam tersi, oradan ayrılırken veya yatmaya giderken söylersiniz. İşte o küçük gramer sırrımızın anahtarı da tam olarak burada yatıyor. İşte sırrımız çözülüyor. Mesele tamamen şu. Gütig sıfatının sonuna gelen o küçücük ek, hemen arkasından gelen ismin cinsiyetine göre değişiyor. Bakın, Morgen, Tag ve Abend kelimelerinin artikeli der, yani eril. Bu yüzden sonuna en geliyor. Ama Nacht, yani gece kelimesinin artikeli die, yani dişil. Bu yüzden de sonuna sadece e geliyor. Şu an bunu ezberlemenize hiç gerek yok. Sadece bu aradaki bağlantıyı, bu deseni fark edin yeter. Evet, selamlaşmayı hallettik. E şimdi bir de vedalaşmayı öğrenmek lazım, değil mi? Ayrılırken ne diyeceğiz? Tıpkı bizim dilimizde olduğu gibi Almanca'da da farklı durumlar için farklı vedalaşma kelimeleri var. Hadi onlara bakalım. Almanca'da vedalaşırken dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri karşımızdaki kişiyle olan samimiyetimiz. Yani yeni tanıştığınız birine veya resmi bir ortamda başka bir kelime, arkadaşınızla, ailenizle konuşurken bambaşka bir kelime kullanıyorsunuz. İşte en yaygın ve en resmi vedalaşma ifademiz Auf Wiedersehen. Biraz uzun gibi duruyor ama mantığı çok güzel. Kelime kelime düşünürseniz tekrar görüşmek üzere gibi bir anlama geliyor. Yani aslında kibarca tekrar görüşene kadar hoşça kalın demiş oluyorsunuz. İşte bu kısım Almanca'nın ne kadar mantıklı bir dil olduğunun en güzel kanıtlarından biri. Bakın şimdi, sehen fiili görmek demek. Yani biriyle yüz yüze vedalaşırken onu gördüğünüz için auf Wiedersehen diyorsunuz. Peki telefonda ne yapıyorsunuz? Birbirinizi duyuyorsunuz, değil mi? Hören fiili de duymak demek. O zaman da auf Wiederhören diyorsunuz. Gerçekten çok zekice, değil mi?
Peki, resmiyeti bir kenara bırakalım, geldik samimi ortamlara. Arkadaşlarınızla, ailenizle vedalaşırken en ama en sık duyacağınız kelime işte bu. Tschüss. Söylemesi başta biraz zor gelebilir. Ç ve Ü seslerini birleştirip uzatın. Tschüss. Aynen böyle. Ve son vedalaşma ifademiz, eğer konuştuğunuz kişiyi çok kısa bir zaman sonra, belki aynı gün, belki ertesi gün tekrar görecekseniz, ona bis bald diyebilirsiniz. Bu tam olarak bizdeki yakında görüşürüz gibi oldukça sıcak ve samimi bir ifade. Gerçekten harika gidiyorsunuz. Bayağı bir kelime öğrendik. Şimdi ne yapıyoruz? Bütün bu öğrendiklerimizi şöyle bir toparlamak, pekiştirmek için hızlı bir tekrar ve minik bir alıştırma yapacağız. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Haydi hepsinin üzerinden son bir defa geçelim. Telaffuzlarına odaklanın ve benden sonra siz de tekrar edin. Başlıyoruz. Hallo, guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Auf Wiedersehen. Tschüss, auf Wiederhören ve son olarak bis bald. Harikasınız. Evet, ilk alıştırma sorumuz gelsin. Kendinizi şöyle bir hayal edin. Sabah olmuş, bir fırına, bir dükkana girdiniz. İçerideki çalışana ne diyerek selam verirsiniz? Şöyle bir düşünün bakalım. Doğru cevap tabii ki Guten Morgen olurdu. Eğer saat artık öğleye yaklaşmışsa Guten Tag demek de yanlış olmaz. İkisi de doğru. Tebrikler. Gelsin ikinci sorumuz. Bu sefer bir arkadaşınızla telefonda konuşuyorsunuz ve konuşma bitti, kapatacaksınız. Ona ne dersiniz? Bakın dikkat edin, hem samimi bir arkadaşınız hem de telefondasınız. Evet, burada aslında birkaç tane doğru cevabımız var. Telefonda olduğumuz için kurala göre auf Wiederhören diyebiliriz ama bu arkadaş arasında biraz resmi kaçabilir. Arkadaşınız olduğu için en güzeli, en doğalı tschüss demek olur. Eğer onu yakında tekrar görecekseniz bis bald demek de harika bir seçenek. Hepsi doğru. Bugün Almancaya gerçekten çok sağlam bir ilk adım attınız. Benim size tavsiyem, bu öğrendiğiniz kelimeleri gün içinde kendi kendinize tekrar etmeniz. Unutmayın, dil öğrenmenin sırrı bol bol pratik yapmaktır. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Bis bald!